yirmi altı sıfır bir iki bin yirmi bir Bugün yayınlanan Bulgaristan'daki genelgede Türkiye'den Bulgaristan'a girişte P C R testi zorunluluğu getirildi. Bu zorunluluk yirmi dokuz sıfır bir iki bin yirmi tarihinden itibaren başlayıp Bulgaristan'a girişler on günlük karantinaya kalmamak için P C R testi yaptırma şartı gelmiştir. Herkesin bilgisine. Bulgaristan Sağlık Bakanlığı'nın yayınladığı genelgede yirmi dokuz sıfır bir iki bin yirmi bir tarihinden itibaren Avrupa ülkeleri ve Türkiye dahil olmak üzere üçüncü ülkelerden Bulgaristan'a girişlerde P C R testi zorunluluğu getirildi. Sağlık Bakanlığı, Bakanı Profesör Doktor Kostadin Angelov alınan kararın mutasyona uğramış koronavirüsü engellemek amacıyla olduğunu söyledi. Genelgeyi e, yayınladığımız e, bu videonun altında bulabilirsiniz arkadaşlar. E, genelgeyi de yayınlayacağım Bulgarca olarak. Bulgarca bilenlere gösterebilirsiniz. Herkesin bilgisine test, testsiz Bulgaristan'a gidiş olmayacak arkadaşlar. yirmi dokuz sıfır bir iki bin yirmi bir itibariyle. Bu haberi de buradan YouTube'dan da yayınlamış olalım. Facebook ve Instagram sayfalarımızdan da yayınladık. Ve YouTube sayfamızdan da bilgilendirmemizi yapalım. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum.